Samsun'da Keskini Buluyorum. Gün 4, 5, 6'ya hoş geldiniz.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Şaka şaka. Gün 5, 6, 7 arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3 günü tek videoya sığdırdığım videoyu izleyeceksiniz. Çok garip bir cümle oldu ama neyse.
Sert kol antrenmanı.
Ney lan?
Sert kol antrenmanı.
İle günümüze başlıyoruz.
Ne?
Kol sert antrenmanı.
Favori üçlümü gördünüz. Ona göre feyz alın. <laughs>
Sert kol antrenmanı.
Evet, güne spor salonuyla başladık. Size de öneririm arkadaşlar. Buralarda hep salondan görüntüler göreceksiniz ve burada da Hogi Style Calf mı ne bir şey yapıyordu da çılgın bir hareket yani.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ve sonrasında şaşırdık mı şaşırmadık hastaneden görüntüler. Şu son bir haftada o kadar çok gördüm ki hastane, hastane, hastane. Cidden kafayı yiyeceğim artık. Ameliyat olacaktım biliyorsunuz. Kan değerlerim yeterli düzeyde çıkmadığı için arkadaşlar salı günü ertelendi. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Yani ben psikolojimi bir hazırlıyorum bir gidiyor, bir hazırlıyorum bir gidiyor. Artık ne yapacağımı da bilemiyorum. Kötü yani. Bu sürede de vlog atmadım ameliyat olacağım için doğal olarak. Hani 3 günü en azından bir videoda atayım dedim. Siz de şu an bu videoyu izliyorsunuz. Yine Keskin'le ilgili bir şey yok ama bunu serinin içine mecbur koyacağım. Çünkü çok fazla videosuz kaldı serimiz. Ama daha güzel şekilde ben bunu telafi edeceğim. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın ve Keskin'i de bulacağız, emin olabilirsiniz. Sadece bu ayın sonlarına doğru bulacağımızı düşünüyorum.
Altaylardan Tuna'ya.
Süremiz biraz uzun ama takipte kalmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi günler.